Bir bayan balkonda, yanında herhalde kocasıydı, beyiydi. Oradan eliyle öyle çirkin bir hareket yapıyor ki, öyle çirkin bir hareket yapıyor ki, işte C H P bu. Yani ülkenin başbakanı oradan geçiyor, sen elinle kolunla o hareketi yapıyorsun. Ya sen bir bayansın ya, bir kadınsın ya. Sen bu ülkenin başbakanı buradan geçerken o kol hareketini nasıl yaparsın? İşte C H P zihniyeti budur. Budur. Yani bunu bir erkek yapsa aklım erer de, ki o dahi yapamaz. Bir bayanın bunu yapmasını ben anlayamıyorum. İşte otuz Mart bunun için çok önemli. otuz Mart bunun için çok önemli. Kardeşlerim, düşünün şu İzmir'i bu kadar zaman susuzluğa mahkum eden kim? C H P Belediyesi. Öyle mi? Ya bu adam hangi yüzle geliyor da şimdi sizden oy isteyecek? Buraya suyu kim getirdi? Biz getirdik. Neyle? Gördes Barajı'yla biz getirdik, biz. Ama bunlarda yalan var. Utanmadan, sıkılmadan kalkar derler ki içme suyunu biz getirdik. Ne siz getirdiniz ya, içme suyunu biz getirdik. Gördes Barajı'nı biz yaptık ve suyu getirdik. İşte değerli kardeşlerim, bitmedi. Hala İzmir gibi bir şehirde vahşi depolama yapılıyor çöp toplamada. Çöp depolamada vahşi depolama yapılıyor. Ya kaç dönemdir burası C H P tarafından yönetildiği halde hala bir modern depolama yapamadınız mı ya? Kardeşlerim, C H P çöp demektir. C H P kirlilik demektir. C H P yolsuzluk demektir. C H P susuzluk demektir. Değerli kardeşlerim, bunlardan belediyecilik olmaz. Bak şimdi şu andaki belediyecilik anlayışına parlamentoda bu C H P karşı çıktı. Bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürdü. Değerli kardeşlerim, ve Anayasa Mahkemesi bunun müracaatını reddetti. Neden biliyor musunuz? Bunlar belediyeciliği bilmez. Genel müdür zaten bu işlerden hiç anlamaz. Bu Çarkçı Kemal biliyorsunuz.
Ben belediye başkanlığından geliyorum. İstanbul Büyükşehir'in belediye başkanlığını yaptım. İstanbul'da da çöp vardı. Çöp dağları vardı. Pırıl pırıl yaptık. Hava kirliliği vardı. Pırıl pırıl yaptık. Susuzluk vardı. yüz seksen kilometreden İstanbul'a su getirdik. Ve o zaman yine benim mesai arkadaşım olan Binali Bey'i eğer bugün buraya getirdiysek bunun bir sebebi var. Diyoruz ki İzmir'e böyle bir yerel yönetim anlayışı yakışmıyor. Yakışmıyor. Kardeşlerim, şu İzmir'e gelen yollar, çevre yolları, bütün bunlar kiminle oldu? AK Parti iktidarıyla oldu. Binali Yıldırım Ulaştırma Bakanımız, onunla oldu. Eğitime bakın, sağlığa bakın. Bütün bunlarda bizi göreceksiniz. Kardeşlerim, bakın şimdi İzmir'de dünyanın en ileri bir limanı yapılıyor. Çandarlı Limanı. Kardeşlerim, bunların hayali bile buna erişemez. İşte dün, dün İstanbul-İzmir otoyolunun önemli bir adımını attık. Dilovası'nda daha önce Binali Bey görevdeyken denizin dibine kırk iki metre temelini atmıştık. Şimdi dün de evet keson temelini Kocaeli'nde attık. Ve dün gece saat birde bu bitti. Bu İzmir İstanbul arasının en önemli aksı. Bunu hallettik. Ve kardeşlerim, bir taraftan beş ayrı noktada otoyol yapılıyor. Sekiz saatlik İzmir İstanbul arası üç buçuk saate düşüyor. E şimdi Allah aşkına ya bunu ortaya koyan bir AK Parti mi, yoksa affedersin bir modern çöplük bile inşa edemeyen C H P mi? Onun için benim sizden isteğim var. İzmir, hanım kardeşlerime sesleniyorum önce. Bu işi siz bitireceksiniz, siz. Beyler, kızmıyorsunuz değil mi?